Şimdi çiğ fıstık nasıl kavrulur onu göstereceğim. Tepsiye fıstıklarımı böyle döküyoruz. Bunun üzerine şöyle her tarafına gelecek şekilde 2 kaşık diri tuz, kaya tuzu şey yapıyoruz. Normal sofraya kullandığımız tuz olmaz. Diri tuz olması lazım. Şöyle turşuluk falan oluyor onlardan. Böyle döküyoruz. Sonra üzerine su gezdiriyoruz, böyle ıslatıyoruz. Sonra elimizle böyle karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdım suyu tuzu. Şimdi üzerine şöyle biraz biraz daha tuz yapıyorum. 2 kaşık yapmıştım, yemek kaşığı. Yarım daha yaptım. Suyu da göstereyim. Şöyle dibi hafif ıslak olacak. Fıstığımızı bir daha karıştıracağım şöyle hafif. 180 derece.